Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ee, bu dersimizde de ayetler üzerinde kelime kelime irab yapmaya devam ediyoruz. Böylelikle hem e, irab konusunu ayetler üzerinde tatbik ediyoruz, hem de e, daha güzel bir şekilde anlamaya çalışıyoruz. Peki başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Yahtassu bi rahmetihi men yeşâ vallahu zul fadlil azim. Yahtassu mahsus kılar, has kılar. Neyi? Bi rahmetihi, rahmetini, kime? Men, ol bir kimseye ki yeşâ'u, o kimseyi ne yapıyor? Diliyor. Dilediğine. Vallahu muhakkak Hazreti Allah nedir? Zülfadlil azim, lütuf sahibi, fazilet sahibi. Nasıl? El azim, büyük lütuf sahibidir. Fazilet sahibidir, ikram sahibidir. İhtassa yah, yahtassu ihtisasen. Hangi babdan geliyor? İhmerra yahmerru ihmiraren. İf'ilal babından değil mi arkadaşlar? Evet. Nevasım ve cevazımdan hali olduğu için başına bir nasbeden veya cezmeden bir edat, bir harf gelmediği için e, irabı nedir? Merfudur. E, müfret olduğu için arkadaşlar damme üzere merfudur. Raf alameti dammedir. Mesela cemis olsaydı, yahtessune olsaydı burası. Yahtessune, ihtassa yahtassu, yahtassani yahtassune olsaydı bunun raf alameti nunun sübutu diyecektik. Yani nunun varlığı, bulunması. Nasbeden bir edat gelseydi nasb alameti nunun düşmesi, cezmeden bir edat gelseydi cezim alameti yine nunun düşmesi diyecekti. Veya tesniyede de bu şekilde olurdu. Ancak mesela e, yahtassu fiilinin başına nasbeden bir edat gelseydi nasb alameti fetha diyecektik. Cezmeden edat gelseydi ihtassa yahtassu, burada tabi biraz değişiyor. E, cezm alameti şu şeddeden dolayı. Aslında bu ihtasasa yahtasa yahtasisu bu anlamda e, yani iki tane saddan ikisi de gitmesin diye cezim alameti geldiği zaman buradaki ötre cezim alameti olarak fethaya dönüşüyor. Yani medde yemüddü, lem yemüd demiyoruz. Asıl lem yemdüddür. Lem yemüdde veya lem yemdüd.
Bu şekilde ama lem yemütte oradaki iki tane dal gitmesin diye e, neye dönüştürüyoruz? Fethaya dönüştürüyoruz. Ama nasara yansur başına lem geldiği zaman lem yansur cezim alameti sükün oluyor. Buradaki şedde yani iki tane sad harfinin ikisi de hasfolunmasın diye e, cezim alameti geldiğinde ötre arkadaşlar cezime değil fethaya dönüşmüş oluyor. O yüzden o durumda biz fetha ile cezim meczum diyoruz. Peki faili kim? Faili tahtında Hazreti Allah'a dönen hüvedir değil mi? O Allah faili hüvedir. Mahallen merfudur. Neyi mahsus kılar? Has kılar. Bir rahmetihi rahmetini B harfi cer, rahme harfi cerle cer olmuş. Car mecrur. Yine burada rahme muzaf, hu da muzafın ileyhtir. Tabii ki neyi sorusunun cevabı olduğu için e, bulunduğu konum itibariyle mef'ulün bih gayri sarihtir. Mef'ulün bih gayri sarih, ihtassa fiiline müteallik, mef'ulün bih gayri sarih mahallen mansuptur. Çünkü burada car mecrur bir cümle vardır. E, dolayısıyla irabı mahallidir. Mahallen mansup, rahme muzaf, hu muzafın ileyhtir. Muzaf ileyh mecrurat grubundandır. Kendisine cer alameti ararız. Zamirler mebni olduğu için cer alameti mahallidir. Peki Cenab-ı Hak rahmetini kime mahsus kılar? Kime sorusunun cevabı da mef'ulü bih sarihtir. Mef'uldür arkadaşlar. Men ismi mevsuldür ol bir kimseye ama yahtassu fiiline müteallik, yani yahtassu fiilinin mef'ulü bih sarihidir. Sükün üzerine mebnidir. E, mebni olduğu için irabı mahallidir. Mahallen mansuptur. Neden? Çünkü mef'ul, mef'uler mansubat grubundandır. O yüzden mahallen mansup diyoruz. Birinci mef'ulü rahmetihi, mef'ulü bih gayri sarih. İkinci mef'ulü men. Bu da mef'ulü bih sarihtir. Ancak mebni olduğu için mahallidir. Sıla e, ismi mevsuldür men. İsmi mevsulden sonraki cümle sıla cümlesidir. Sıla cümlelerinin irabtan mahalli yoktur. İrab edilmezler. Ancak biz kendi içerisinde yapacağız. Şa'e yeşâ'u dilediğine, burası müzari fiildir. Damme üzere merfudur. Faili tahtında hüvedir. Vallahu nedir burada? Müptedadır. Müpteda lafzen damme ile ötre ile merfudur. Hazreti Allah nedir? Zülfel. Zü burada müptedanın haberidir. Esma-i Hamse grubundandır. Esma-i Hamse olabilmesi için mutlaka bir isme veya bir zamire muzaf olmak e, gerekmektedir. Burada da bir isme muzaf olmuştur. Esma-i Hamse grubundan olduğu için Esma-i Hamse'nin irabı harekeli değil harf iledir. Vav ile merfu diyeceğiz. Vav ile merfu. Neden merfu? Çünkü haber merfuattandır. Neden vav ile? Çünkü Esma-i Hamse'nin irabı e, hareke ile değil harf iledir. Vav ile merfu, yani ötre ile demeyeceğiz arkadaşlar. Vav ile merfudur. Peki muzaf, zü muzaf, el fazl muzafın ileyhtir. Esre ile mecrurdur. El azim de el fazl'den sıfat olarak gelmiştir. E, sıfat metbuuna tabidir. Bu da esre ile nedir arkadaşlar? Cer olmuştur. Neden esre? Çünkü onun tabi olduğu metbu'u harekesi esre olduğu için muzaf ileyhten dolayı bu da sıfat olarak ona tabi olmuştur. Peki devam edelim. Evet, şöyle yazılar büyük olsun. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. وَمَنْ her kim, yebtagi, ibtaga yebtagi aramak, sonunda nakıs bir fiildir. E, illet harflerine y vardır. Neyi? Gayrel İslam, İslam'dan başka ne olarak? Dinen, din olarak İslam'dan başkasını ararsa felen yukbel, elbette felen yukbele, elbette kabul olunmayacaktır. Minhu, ondan, ve huve o, fil ahireti, ahirette de ne olacak? Minel hasirin, hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Evet, e, vavları arkadaşlar daha önce de demiştim. Vavlar atıf e, harfi olabilir veya ara cümle dediğimiz vavı istinafiye, yani bir önceki cümleye bağlı olmaksızın farklı bir cümle anlamında olabilir. Tabi biz ayetin öncesini ve sonrasını yani bilemediğimiz için sadece buradakine göre mana veriyoruz. E, ve hani bir şey demiyoruz vava. E, evet, men nedir? Müzari fiili cezmeden şart edatlarındandır. Men. Bak yukarıdaki men neydi arkadaşlar? İsmi mevsuldü ama buradaki men müzari fiili cezmeden edatlarına, iki müzari fiili cezmeden şart edatlarındandır. Şart edatı sükün üzerine mebni. Yebtagi e, fiilini ne yapmıştır? Cezmetmiştir. Burası da şart cümlesidir. Cezim alameti sondaki illet harfi olan y'nin düşmesidir. İbtaga, yebtagi bu şekilde.
E, rama yermi gibi. Evet, iftal babından gelmiş sadece buradaki. E, cezim alameti Y harfi olan illet harfinin düşmesi dedik. Peki yebtagi fiilinin faili mene dönen tahtında hüvedir. Gayra nedir arkadaşlar? Neyi ararsa men yebtagi, her kim ki ararsa neyi? İslam'dan başkası. Neyi sorusunun cevabı. Yani yebtagi fiiline müteallik neyi sorusunun cevabı olduğu için mef'ul, mef'uldür. Mef'ulü bir sarihtir. Fetha üzere nasb olmuştur. Gayra muzaf, el İslam muzafın ileyhtir. Peki burada dinen ne olarak geliyor? İslam'dan başkasını gayre kelimesini açıklıyor. Ne olarak? Dinen, din olarak ararsa. Burası da temyizdir. Gayre kelimesini bize açıklıyor. Başkasından kasıt ne? Açıklıyor. Dinen temizdir. Lafzen fetha üzerine nasb olmuştur. F buradaki men şart edatının şart cümlesinin den dolayı cevap cümlesinin başına gelen F'dir. Şartın cevabının başına gelen F diyoruz. Felen yukbel cümlesi de cevap cümlesidir. Len müzari fiili nasbeden edatlardan tekkidi nefi istikbale delalet eder. Elbet ve elbette anlamında. Ee, ekbele yukbilu yukbelu yukbel e, ifal babından veya kabile yakbelu yukbelu kabile yekbelu sülasi mücerrin dördüncü babından da bu şekilde gelir. Kabile yakbelu meçhulü yukbeludur. İfal babından ekbele yukbilu yukbelu. İfal babından da gelirse meçhulü bu şekilde gelir. Müzari fiil meçhuldür. Len ile nasb olmuştur. Nasb alameti lafzen fetha iledir. Ahirindeki fetha iledir. Peki meçhul fiiller naibu fail alır. Felen yukbelu kabul olunmayacaktır. Kabul olunmayacak şey ne? O aradığı din değil mi? Dolayısıyla fa, e, naibu faili tahtında hüvedir. Hüvedir. Dine dönen hüvedir. O din ondan kabul olunmayacaktır. Minhu kimden? Ondan. Yukbelu fiilin mef'ulü bih gayri saridir. Car mecrur oluşturmuştur. Ve hüve o, evet, burada bir hal değil arkadaşlar. Yani baktığınız zaman belki hani hal, vav-ı haliye aklınıza gelebilir. Ve halbuki o ahirette de hüsrana uğrayanlardan olduğu halde gibi değil. Ayrı bir cümle. Burası vav-ı istinafiye. Ve huve o, huve burada müptedadır. E, Ve zamir olduğu için mebnidir, irabı mahallidir, mahallen merfudur. O nerede? Fil ahira, ahirette. Ahirette mef'ulün fihtir burası, car mecrur, harfi celle mecrur, mahallen mansup. Nedir? Minel hasirin, hüsrana uğrayanlardandır. Evet, hasara yakhsiru, hasir, hasirun e, min harfi cerinden dolayı arkadaşlar cemi müzekker salimin cer alameti y ile gelmiştir. Aslında bu şöyle, bu şu takdirdedir. Ve huve o nedir? Müpteda minel hasirin şibih cümle haberdir. O hüsrana uğrayanlardandır. Bunun ismi failin tahtında bir hasara fiili vardır. Uğradı. Nerede hüsrana uğradı? Fil ahireti, ahirette. Burası da e, mef'ulün fihtir. Harfi cerle mecrur, mahallen mansup. Peki arkadaşlar, kaç dakika oldu? on üç dakika. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki devam edeceğiz arkadaşlar. Yani ben anlatmaya devam edeceğim. Ee, sadece videolar daha böyle kısa olsun ki daha kolaylıkla anlaşılsın. Ee, çok fazla şey yapmayalım, uzatmayalım. Peki, görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.